Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda 100 efsanevi Starr hediyesi vs 100 efsanevi Kaos hediyesi vs 100 efsanevi hediye kutusu yapacağız. Yani oyundaki tüm efsanevilerden 100'er tane açarak günün sonunda en iyisinin hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız diyelim ve bu tarzda vs videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya başlamadan da önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk olarak dükkanın insandan içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma bir emin oluyorum. Bu arada sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabilir ve kazanabilirsiniz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Şimdi açılımlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi video başında da belirttim. Şu an abi oyunda açılabilen ve efsanevi enderliğine sahip 3 tane şey var. Bunlardan bir tanesi efsanevi star hediyeleri, diğeri efsanevi hediye kutuları, diğeri ise efsanevi kaos hediyeleri. Ve biz de bu videoda sizlerle beraber bu 3 efsanevi enderliğine sahip açılabilen şeylerden hangisinin daha iyi olduğunu bulmaya çalışacağız. Ve bunu yaparken de arkadaşlar daha adilane olması açısından her biri için sıfırdan hesap oluşturacağım ve günün sonunda hangisinden daha fazla kaynak veya karakter veya kostüm veya rozet çıkarttıysak o bugünkü videonun, yani bugünkü VS'nin kazananı olacak. Ve ilk olarak da efsanevi star hediyelerinden başlayacağım arkadaşlar. 100'er tane açarak ve efsanevi star hediyeleri için açtığım sıfırdan hesabı da sizlere göstermek istiyorum. Kaynaklarım sıfırda, karakterlerimde sadece Shelly var ve kataloğa da girdiğimde arkadaşlar hiçbir kostümüm olmadığını, yine bu sıfırdan hesabının içerisinde hiçbir rozetimde olmadığını görebilirsiniz. Ve efsanevi star hediyelerin açılımıyla başladık arkadaşlar. Bu aralarındaki en eskisi bu arada. En eskisi efsanevi star hediyeleri, sonrakindeki şey de efsanevi hediye kutuları bildiğiniz gibi. En son gelen de efsanevi kaos hediyeleri. Abi bakalım üçünden hangisi kazanacak? Yani bunlar arkadaşlar oyunda şu an efsanevi enderliğine sahip açılabilen 3 şey. Sadece bunlar var abi. Başka da yok yani. Benim hatırladığım yok. Öyle olması lazım değil mi? Başka da yok yani. Yani efsanevi hediye kutuları, efsanevi star hediyeleri ve efsanevi kaos hediyeleri. Başka da efsanevi enderliğine sahip açılabilen bir şey yok abi. Ve benim aklıma geldi arkadaşlar. Dedim ya bu efsanevi enderliğine sahip açılabilen bu 3 şeyden hangisi daha çok ödüllendirici ve hangisi bunlar arasında vs yapsa kazanır? Böyle bir şey aklıma geldi ve bugün bu VS'yi sizlerle beraber yapıp günün kazananını hem merakımı gidereyim dedim hem de insanlara bu 3 efsanevi enderliğine sahip açılabilen şeyden hangisinin daha iyi olduğunu göstereyim dedim ve İlk olarak en eskisinden başlıyoruz arkadaşlar. Yani aralarındaki hiyerarşi böyle, açılım hiyerarşisi öyle olacak. Eskiden yeniye doğru gideceğiz. Yani bundan sonra efsanevi hediye kutuları açacağız ve yani efsanevi star hediyeler arkadaşlar Leon'u vererek şovunu yaptı bak. Efsanevi dediğin zaman efsanevi yani enderliği bu açtığımız şeyin efsane star hediyesine verir. Efsanevi verelim baba. Efsanevi Leon'u çaktı arkadaşlar, gördünüz yani. Diğerleri düşünsün hocam bu saatten sonra. Tabii karakter enderlikleri şu an bizim baktığımız VS'de hani direkt ben baktığım bir şey değil ama günün sonunda böyle eşitlik falan olursa verdiği karakterlerin veya kostümlerin enderliklerine de bakarız. Zaten kostümlerde bilmiyorum çok böyle enderliği farklı bir şey veririm ama özellikle karakterlerde bakarız yani ona.
Ve bu arada arkadaşlar hani en eskiden en yeniye doğru sizlere bunlarla alakalı bir bilgi verdim ama mesela başka bilgiler de vermem gerekirse şu an abi efsanevi Edgar verdi bu arada. Star hediyeleri ve efsanevi kaos hediyeleri oyunda kalıcı olarak duruyorken efsanevi hediye kutuları kalıcı değil abi, veya hediye kutuları genel ismiyle kalıcı değil. Böyle ara sıra etkinliklerle, ücretsiz ödüller vasıtasıyla vesaire veriliyor bildiğiniz gibi. Kalıcı olan bir şey değil. En büyük farklardan biri bu aralarındaki. Onun haricinde başka böyle hani üçünün arasındaki en büyük farklardan bahsedecek olursam neyden bahsederim? Yani genel olarak attıkları şeyler 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor arkadaşlar ya. Yani attığı işte çoğu şey aynı oluyor, evet. Birazcık hediye kutuları farklı olabilir bunlardan. Ama onun haricinde 3 aşağı 5 yukarı hani her temadan kostüm atabiliyorlar. Her türlü karakter atabiliyorlar vesaire vesaire gibi. Yani böyle işte bir sevgiler kutusu gibi bir şey değil bu arada. Sınırlandıran bir şey yok yani bu üçünü de. Ve Chester geldi hocam. Daha ne olsun ya. Efsanevi star hediyeleri akıyor. Coşuyor arkadaşlar. Bakalım bunu herhangi bir şey geçebilecek mi? Acayip merak ediyorum. En eskisi olan efsane star hediyesiyle başladık ve şu an abi çatır çutur bir şeyler veriyor, anladın mı? Yani gerçekten çok tatlı şeyler veriyor. İki tane efsanevi karakter çıkarttık. Bu ekstra bir şey olarak eğer ki beraberlikle gün sonlanırsa dediğim gibi hanesine yazılacak efsane star hediyelerin. Bu arada 300 tane olduğu için de ben belki araları keserim. Veya hızlı da açaraktan bu şeyi videonun uzamasını engellemeye çalışacağım. Çatır çutur hepsinden hızlı hızlı açacağız arkadaşlar ve günün sonunda dediğim gibi karşılaştırmayı yapacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ki kimin kazandığını görmüş olun. Çünkü gerçekten bugün bence önemli bir karşılaştırma yapıyoruz. 3 tane efsanevi enderliğine sahip şeyi karşılaştırıyoruz ve Spike attı abi. 3. efsanevi attı bu arada efsane star hediyesi. Ne yapıyorsun kardeşim?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Oha yani. Harbiden efsane akıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şu an efsanevi star hediyeleri coşuyordu. Ve Trunk geldi. Son karakterlerimizden Trunk. Okey. Şu an var efsane star hediyesi bayağı bir karakter verdi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir karakter verdi ve Hank de geliyor. Tabi sıfır hesapta açılımları yaptığımız için arkadaşlar ve üst üste efsanevi açtığımız için kostüm verme oranları çok çok daha düşük olacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve Kit verdi abi, inanılmaz. Dördüncü efsanevi karakter oldu bu arada. Bu efsanevi karakter verme olayı haneye artı olarak yazılır hocam. Net söyleyeyim bak. Net söyleyeyim, Grom geldi. Bu da 14. destansı karakter. Açılımımızda artık sonlara doğru geliyoruz sanırım. Efsanevi Stradis açılımında. Ve bayağı tatlı şeyler verdi arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Çok tatlı şeyler verdi. Açılıma devam edelim bakalım. Efsane Stradis açmaya devam. Buradan ne verdin? Mücevher. Tamam, mücevher, altın, bunların hepsi haneye kaynak olarak yazılacak hocam sonuçta. Kaynaklarda da önde olmak önemli. Günün sonunda her şeye bakılacağı için orası da önemli yani.
5 tane şeye bakıyoruz arkadaşlar günün sonunda. Oyunun en önemli 5 şeyine bakıyoruz zaten. Oyundaki en önemli 5 şey de bunlar. Mücevher, altın, elmas, karakter, kostüm ve rozet. Ve sen de abi yani ben şaşırmaktan bıktım. Efsanevi Starr hediyesi efsanevi karakter atmaktan bıkmadı efendim. Evet, 5. efsanevi karakteri de şak diye attı ve bence hani bugün kazanma anlamında baya kendini öne atıyor ya efsanevi Starr hediyesi şu an bu verdiği şeylerle. Gerçekten hani bayağı iyi şeyler attı arkadaşlar. Hemen hesaplayalım. 11.500 mücevher, 50.000 altın atmış. Onun haricinde 26 tane karakter çıkartmışız ve kataloğa girdiğimde arkadaşlar bakayım kostüm attı mı onu merak ediyorum. Kostüm atmadı sanırım, işte sıfır hesapta da böyle sıkıntılar var. Rozet attı mı diye bakayım. Rozet de atmamış hocam. Evet. Durumlar bu şekilde efsanevi Starr hediyesinde. Yani sıra geldi efsanevi hediye kutularının açılımına ve efsanevi hediye kutularını açarken tabii ki de sıfırdan bir hesap oluşturdum. Yine kaynaklarım sıfırda, karakterlerimde sadece Shelly var ve kataloğa da girdiğimde arkadaşlar herhangi bir kostüm yine bu hesabın içerisinde sıfırdan açtığım hesabımda yok ve rozette yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar efsanevi hediye kutularının açılımına da geçtik. Bu birazcık daha farklı açılıyor tabii ki de efsane Starr hediyesine göre. Efsane Starr hediyesinde dokunurken, dokunmak yetiyorken bunu da böyle yırtmanız lazım arkadaşlar. Sağa sola böyle yırtarak gidiyorsunuz ve bakalım efsanevi hediye kutuları neler yapacak? Efsanevi Star hediyelerini geçebilecek mi? Bunu göreceğiz abi ama efsanevi Starr hediyeleri gerçekten hani şey anlamında, altın anlamında bence mükemmeldi. Karakter anlamında da mükemmeldi. Ama kostümde, rozette ve elmas vermiyor tabii. Bu tarz şeylerde veya mücevherde de birazcık düşük kaldığını düşünüyorum. Bakalım yani bunlar da bakalım efsanevi hediye kutuları geçebilecek mi? Bunu göreceğiz ama şu ana kadar efsanevi hediye kutusu efsanevi Starr hediyesinin yanından bile geçemiyor desem yeridir arkadaşlar ya. Öyle söyleyeyim size yani maalesef ki. Efsanevi hediye kutusu şu an sıfır hesapta verdiği şeyler bakımından efsanevi Starr hediyesinin yanına bile yaklaşamaz, net söyleyeyim ve hele şükür dördüncüde falan verdi. Ama işte böyle zor açılan şeylerde ben birazcık algımı kaybediyorum arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu birazcık daha zor açılıyor yani mesela efsanevi Starr hediyesinde tak tak bastığın anda sürekli açıldığı için hızlı açılımı bitiyordu ve hani kaç tane açtım orada bilmediğim için sanki çok şey veriyormuş gibi geliyordu. Ama burada zor açıldığı için bir de böyle içinden bir şey vermeyince sanki böyle içinden çok az şey veriyormuş ve VS'yi kaybedecekmiş gibi gözüküyor ama aslında öyle olmuyor tabii. Daha yavaş açıldığı için bana öyle geliyor sadece, daha kötüymüş gibi geliyor aslında ama günün sonunda hani bambaşka bir durumla da karşılaşabiliriz.
You can't resist my charm.
Zor açıldığı için birazcık öyle bir durum var aslında bakıldığında yani. Evet, şu an efsanevi hediye kutularını da açmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu efsanevi hediye kutuları yani oyunda kalıcı olarak duran bir şey değil ama zaman zaman böyle işte ücretsiz ödüllerin arasında, günlük ödüllerin içinde, mega görevlerde vesaire veriliyor bizlere. Brawley Days'lerde falan çokça veriliyor. Mega ağaç kulüp etkinliği başlarında vesaire. Onun haricinde de veriliyor. Hediye olarak topluluk etkinliklerinde vesaire. Böyle bir olayı var yani bunların. Ve hediye kutularının içerisinden gördüğünüz gibi her şey gelebiliyor. Yani efsanevi Starr hediyesi gibi düşünün. Karakter de efsanevi karakterle başladı. 5 tane efsanevi karakter atmıştı efsanevi Starr hediyesi. Bakalım efsanevi hediye kutusu ilk karakter gizemliydi sanırım. İkincisinde direktmen efsanevi attı. Hocam efsanevi hediye kutusu da boş değil yani arkadaşlar anlayacağınız. Biz açılımlarımıza devam edelim. 100 tane bundan açacağız. Ben bazen bazı yerleri kırpabilirim. Özellikle bu efsane hediye kutuları birazcık bizi zorlayabilir arkadaşlar ya. Açılımı birazcık zor bunun ya. Baksana abi Kenji. Hadi bakayım.
Oh my god, Kenji. Güzel güzel açılım hocam. Güzel şey attı. Ve açılımlara devam ki Kenji ile iki tane efsanevi olmuş oldu. Efsanevi hediye kutusu adının hakkını veriyor bu arada. <laughs> Efsanevi enderliğinden başka karakter atmayacak gibi. Sanki öyle bir hissiyata kapıldım. Tabii atar da attı da zaten. Ama ya atıyorsam efsanevi karakter atarım diyor adeta yani. Öyle bir durumu var. Ya açılımı biraz zor arkadaşlar bunun ya. Bunun mu daha zor acaba efsanevi kaos hediye? Oğlum ne yapıyor lan bu? Üçüncü. 5 tane atmıştı efsanevi star hediyesi, bu 3 tane attı. Şu an hani karakter atmıyor atmıyor, atıyorsa da efsanevi atıyor abi. İlginç bir açılım oluyor şu an bunda. Gerçekten ilginç bir açılım oluyor. Efsanevi hediye kutuları ilginç açılıyor hocam. Atmıyor atmıyor, atarsa efsanevi karakter atıyor. İlginç, bakın nereye kadar böyle gidecek. Şu an kaybetmeye yakındır diye düşünüyorum. Altın veriyor sadece. Yani altın vermesi kaynakta en azından altında mücevherde falan öne geçirir, içinden bir şey vermeyerek derken 100 elmas verdi. Abi inanılmaz. Evet. Efsanevi hediye kutuları elmas da verebiliyormuş içinden. Bayağı oldu açmayalı. O yüzden unutmuştum içinden tam olarak ne verdiğini. Hatta videonun başında söyledim ya açarken anlatırız diye. İçinden elmas gelebiliyor evet arkadaşlar. Yani içinden 100 elmasa kadar elmas gelebiliyordu. Doğru, efsanevi hediye kutularının. Böyle bir artısı var mesela. Bu elmas verme olayı efsanevi star hediyelerinde de efsanevi kaos hediyelerinde de yok abi. Ve bu da efsanevi hediye kutularını onlardan ayıran en büyük özelliklerden biri olsa gerek. İçerisinden elmas vermesi arkadaşlar. Böyle bir durumu var. İçinden elmas atıyor abi, daha ne olsun. Evet, bir efsanevi daha açtım ve arkadaşlar Sandy geliyor. İnanılmaz abi, sıcakladım bu arada, üstümdekini çıkarttım. Dördüncü efsanevi karakter oldu. Ya bazı yerlerde hiç atmıyor arkadaşlar. Atmıyor atmıyor böyle olan niye atmıyor falan diyorsunuz. Sonra bir anda efsanevi karakter atıyor. Bunun da olayı o herhalde ama sanırım karakterde geçemeyecek. Elmas'ta kesin iki şeyde geçecek efsanevi enderliğine sahip şey. Yani efsane kaos hediyesinde, efsane star hediyesinde elmas'ta geçecek. Çünkü diğer ikisi efsane elmas atmıyor. Elmas'ta kesin geçer. Şu an yorumum. Karakter de geçemeyecek ya. Karakter de geçemeyecek ama içinden çok fazla altınla mücevher attı. Özellikle altını bayağı attı. Altından geçebilir. Yani aslında altınla mücevherde ve elmasta yani kaynak anlamında 3-0 yapsa geriye kalıyor karakter, kostüm, rozet. Yani rozette zaten star hediyesi, efsane star hediyesi en azından bir şey vermedi. Kaos hediyesi ne yapar bilmiyorum. Yani abi geçebilir bu arada ya. Bir şey söyleyeyim mi size? Efsanevi hediye kutusu sanki elmas faktörüyle ikisini de geçebilir mi gibi bir hissiyata kapıldım. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Videoyu şu an kadar izlediyseniz yorumlara bir yazın bakalım fikrinizi. Videoyu ileri sarmadan ama yani videonun sonunu görmeden bir yazın bakalım. Sizce videonun sonunda kim kazanan olur? Bu arada ben hepsine çıkan şeyleri not alıyorum bir kağıda. Günün sonunda o kağıttan karşılaştırma yapacağım abi. Yani nereden bileceksin neyden ne çıkarttın diye soracak olanlara. Hepsini ben not alıyorum arkadaşlar. Ve kazananı notlarda, yazdığım notlardan belirleyeceğiz. Onu söyleyeyim. Ve bayağıdır yine efsanevi hediye kutularından bir şey gelmediğini görebilirsiniz hocam. Hiçbir şey gelmiyor hem de. Ayıptır. Böyle olmaz hocam. Bize böyle denmedi. Sprout geldi. Güzel. Evet, bir efsanevi daha geliyor hocam. Araları dediğim gibi ben kırpıyorum arkadaşlar. 500 mücevher. Bayağıdır içinden bir şey çıkmıyor bu arada. Harbiden bayağıdır bir şey vermiyor içinden. Böyle giderse kaybedersin oğlum, haberin olsun. Yani tamam kaynakta kaynak kasıyor şu an efsanevi hediye kutusu ama ya böyle giderse kaybeder hocam. Net bir şekilde bunu söylemek lazım.
Böyle giderse işler nanay çıkmaza girer hocam. Affı yok yani diğerlerinin. Az sonra efsanevi kaos hediyesini de açacağız. Gerçekten böyle giderse sonuç sanki hüsran olur gibi duruyor. Ve hani sonlara da hafiften gelmiş olmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Sonlara hafiften hafiften geliyoruz. Ve hala bir şey atmıyor. Full kaynak veriyor içinden. Yani kaynak tamam iyi ama bilmiyorum yani bir tık karakter verse bu saatten sonra yetişebilir mi? O da birazcık muallak. Evet, artık hediye kutusunun açılımında sonlara geliyoruz arkadaşlar. Bu arada kostüm niye atmıyor diye soracak olanlara şu cevabı vereyim. Hani biz arkadaşlar sıfır hesapta açıyoruz ya bunları ve hani hepsini tek bir paket halinde, yüzlü bir paket halinde açtığım için, karakter olmadan önce açtığım için daha doğrusu ve karakterler bu açılım sırasında geldiği için onları saymıyor. O yüzden kostüm atmıyor. Yani bunu da belirtmiş olalım ve evet, hediye kutularının açılımı da bitti arkadaşlar ve buna göre 30.000 mücevher, 29.000 altın, 100 elmas, 9 tane karakter ve kataloğa da girdiğimizde abi herhangi bir kostüm yine çıkartamamış olduk abi, gördüğünüz üzere. Herhangi bir rozet çıktı mı? Rozete çıkmamış. Ya bir sıra geldi en son gelen efsanevi enderliğine sahip olan şeyimiz efsanevi kaos hediyelerinin açılımına ve ona özelde sıfırdan bir hesap oluşturdum. Gördüğünüz gibi kaynaklarım sıfırda, karakterlerinden sadece Shelly var ve kataloğa geçtiğimde bu hesabın içerisinde arkadaşlar herhangi bir kostümümün olmadığını veya herhangi bir rozetimin de olmadığını görebilirsiniz. Ve arkadaşlar efsanevi kaos hediyesinin açılımına da geçmiş bulunmaktayız. An itibariyle bakalım son açacağımız şey abi efsanevi kaos hediyeleri, bakalım neler yapacaklar. En yeni bu arada aralarında dediğim gibi en yenisi bu ve bakalım diğerlerine karşı bir üstünlük sağlayabilecek mi? İlk olarak şeydi attı abi. Bu arada ben efsanevi, eski efsanevi ile yeni efsane, yani efsanevi star hediyeleri de efsanevi kaos hediyeleri karşılaştırmıştım geçenlerde. Bu 2 hafta falan oluyor herhalde. Orada kim kazanmıştı hatırlayamadım arkadaşlar ama ya. Harbiden o açılımı yapmıştım ben ve kimin kazandığını ciddi ciddi hatırlamıyorum bu arada. Eğer hatırlayanlarınız varsa yorumlara yazsın. Ki yani hatırlayamadım ya. Ama sanırım berabere mi bitmişti ya o açılım? Ne olmuştu lan? Gerçekten hatırlamıyorum bu arada ya. Bakalım neyse göreceğiz arkadaşlar. Bugün zaten kimin daha önde olduğunu söylerim size ben açılımlarda. Ve Legendary dedi, içinden hiçbir şey vermedi hocam. Devam edelim açılımımıza. Gizemli, efsanevi. Bakalım ne veriyor içinden. Bu arada bu mu daha zor açılıyor yoksa efsanevi hediye kutularımız? Sanırım bu daha zor ya. Baksana bekletip bekletip duruyor bizi. Baya bir animasyonu var bunun ya. Bak bu efsane kaos hediyesi de şu an caciki yani, şu an iyi değil hocam. Net bir şekilde iyi değil ve sanki kazanan... Evet, Meg geldi. Tamam güzel, bir tane efsanevi attı kaos hediyesi, efsanevi kaos hediyesi ama sanki günün sonunda kazanan bana öyle geliyor ki arkadaşlar efsanevi star hediyesi olacak ya. Bilmiyorum, size bana öyle geliyor yani. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Öyle bir hissiyata kapılmaya başladım. Tabii günün sonunda göreceğiz yani. Fazla da lafı uzatmaya gerek yok yani. Burada açalım göreceğiz günün sonunda ama ne bileyim öyle bir hissiyata kapılmaya başladım bunun da açılımını yaptıktan sonra birazcık. Devam edelim biz.
Devam edelim. Efsanevi Kaos hediyesi ama eski açılımdan biliyorum. Efsane Starr hediyesiyle açılımından çektiğim için daha bir iki hafta önce. Efsanevi Kaos hediyesi ilk başlarda o açılımda da birazcık böyle durgundu. Ondan sonra bir açıldı arkadaşlar, tutabilene aşk olsun. Yine aynı şey olabilir yani. Bir tık daha açtıktan sonra bayağı açılabilir arkadaşlar. Bu efsane kaos hediyelerinde öyle bir durum var yani. Birazcık böyle açmaya devam edin. İlk etaplarda kötü ama son ya böyle bir %30'unu falan açtıktan sonra böyle bir kayış kopuyor yani. Bayağı iyi şeyler atmaya başlıyor. Onu söyleyeyim. Yine öyle bir şey olabilir burada ve evet, son karakterlerimizden Gigi geldi. Devam ediyoruz açılımımıza. Gigi'yi çıkarttık ve Legendary. Yani o kadar bağırdın bağırdın kral, içinden 500 mücevher çıktı ya. Bu kadar bağırttırıyorsunuz bu adamı, animasyon eklemişsiniz. Bak bu kadar bağırıyor 1000 altın. Yani hocam olmaz ya. Legendary diye adam bağırıp 1000 elmas vermeyin kral ya. Ya 1000 altın elmas neymiş? 1000 elmas verin tabii de. Keşke, nerede be kral. Evet, efsanevi kaos hediyesi de şu üstündeki ölü toprağa atması gerektiği dakikalarda izlediğim anda Angelo çıktı. Ama bu ölü toprağın atması lazım. Şu an iyi değil abi. Efsane kaos hediyesi de kazanacak gibi durmuyor yani. Bu ölü toprağının atılması lazım arkadaşlar. Hadi ama. Hadi efsanevi starr hediyesi götürecek malı bak, haberiniz olsun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kazanacak bakın. Alo. Hadi birazcık düzelt kendini hadi. Artık %30'u tamamladık diye düşünüyorum bence açılımda. Efsanevi kaos hediyesi açılımında %30 tamamlandıktan sonra bir gaz geliyordu buna. Anladın mı? Bir şeyler değişiyordu bu efsanevi kaos hediyesinde. Şu an o değişimi göremiyorum. Değişimi göremediğim için de bir tık üzüldüm ama evet geliyor geliyor. G-Young geldi, tamam güzel. İkinci gizemli karakter olmuş aynı zamanda. Evet, birazcık bir toparlanma var sanki. Evet hadi efsanevi kaos hediyesi, bu toparlanmanın devamı dileğiyle diyelim ama 1000 altın attı yine. Bir tane daha efsanevi, ne veriyorsun hocam? 1000 altın. Evet, kaos hediyesi de arkadaşlar tamamen kaynak odaklı şu an atıp atıp duruyor. Böyle olmamalıydı. Evet, kaynak atıp atıp duruyor. Burada ne çıktı lan? Lan ne oldu? Aha. Bu arada %50'yi sanırım açılımda geçtik arkadaşlar ya. Yani %50'yi geçmiş olmamız gerekiyor. Sanırım %50'yi bir geçtik. İçinden Willow geldi. Güzel. Seç artık bir şeyler de. Devam. %50'yi artık an itibariyle geçtik. Efsane Starr hediyelerinde de ve artık açılımda sonlara doğru geliyoruz. Yani çok önemli dakikalardayız. %50'yi geçmiş vaziyetteyiz ve rakipleri olan diğer efsanevi enderliğine sahip efsane Starr hediyesi veya efsanevi hediye kutusunu geçip birinciliğe bugün uzanabilecek mi efsanevi kaos hediyeleri? Bunu görmeye çok az kaldı çünkü açılım bitmek üzere. Bir efsanevi daha geliyor. Ne verdin? Kral Bibi'yi verdin. Güzel. Allah razı olsun ama çok fazla karakter vermediniz be arkadaşlar. Yani 26 karakter çıkartmışız efsanevi Starr hediyesinin kendisinden. Onu söyleyeyim arkadaşlar, 26 karakterle gitmişiz orada. Ve hani şu an efsanevi kaos hediyelerinden 26 karakter çıkarttık mı bence imkansız. Yani onda sadece 5 tanesi mesela efsanevi karakterdi. Buradan 26 karakter imkansız çıkartmamışızdır yani, öyle söyleyeyim size. Kesinlikle çıkartmamışızdır hatta.
Ya bırak 26'yı 20 tane karakter bile yoktur şu an ve %60'ı geçtik yani. %70'te falanızdır yani. Efsane Kaos hediyesi açılımında %70'lerdeyizdir. Artık bayağı bir sonlara doğru yaklaşmamıza rağmen hala efsanevi Kaos hediyesinden de beklenilen o performans şu an yok arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim ve evet Larry Lowry tam böyle efsanevi Kaos hediyelerine laf ederken şak diye çıktı orada. Dedi ki kardeşim ben buradayım bir dakika ya bir sakin olun dedi ve geldi ortaya yumruğunu vurdu. Ama tabii bunun devamının olması lazım kazanmak istiyorsa. Yani bunun devamının gelmesi gerekiyor hocam. Onu söyleyeyim. 1000 altın. Yani sadece 1000 altın mı gerçekten? Yani gerçekten 1000 altın hocam tamam altında iyi bir seviyeye getirir ama evet karakter lazım baba. Aynen böyle Lily. Güzel. Lily geldi hocam. Gayet iyi. Bir efsanevi daha açacağız. Bakalım buradan ne gelecek. Kaos hediyesini açtık ve 1000 altında. Sanırım bir %80 loading arkadaşlar. Yani %80'i dolduruyoruz. Efsane Kaos hediyesinin açılımında da. 500 mücevher geldi. Yani Cacı 2 arkadaşlar. Az sonra bitecek bu açılım hocam. Bu açılım az sonra bitecek. Efsanevi Kaos hediyesinin gider ayak bu son açılımlarda güzel şeyler vermesi gerekiyor. Yoksa bu iş bitecek. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bu iş gidecek yani bitecek. Hayırlısı. Hayırlısı hocam. Açtık 1000 altın. Kötü. Artık sonlara doğru geldik yani. Gerçekten geldik. Hani şakası yok ve Griff geldi son anda. Okey. Star hediyelerinin efsanevisi bence Kaos hediyelerinin efsanevisinden daha iyi ya. Ben öyle düşünüyorum. Evet Mortis geldi. Mortis. Ama açılımda da sona geldik baba. Yani birazcık geç hamleler bunlar. Anladın mı? Biraz geç hamleler az sonra bitiyor çünkü açılım. Evet Grom bak üst üste attı şu an bu arada. Güzel. Üst üste atmış oldu. Efsanevi hediye kutularını sanırım karakterde geçerler arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani net hatta karakterde geçtiler bile hatta. Yani karakterde efsanevi hediye kutusunu geçer. Ama işte diğer şeylerde ne yaparlar? Hakikaten onu bilmiyorum. Bir tane daha geliyor ve Legendary, Legendary hocam hiçbir şey gelmedi. O kadar bağırdın yine boş nanay. Ve Trunk geldi oha. Güzel. Bak farklı bir şey geldi. Hemen hızlı geldi yani. Daha doğrusu beklemediğim bir anda geldi. Yani yine bir şey atmaz diye düşündüğüm anda Trunk'ı çekti verdi ve Fang geldi. Bak dedim ya son anda sonradan açılıyor. Bu biraz geç açıldı ama bayağı geç açıldı ama hani buradan sürekli bir şeyler atarsa yine bir şansı olabilir bu arada efsanevi kaos hediyelerinin. Yani bak çok çok geç açıldı. Hani geç açıldığını biliyordum efsanevi kaos hediyelerinin ama bu kadar geç açılacağını tahmin etmiyordum. Çünkü bu kadar geç açılıyorsan yani hiç açılma daha iyi hocam. Çünkü sona geldik artık. Harbiden sona geldik. Az sonra biter açalım. Birazcık geç açıldı maalesef. Efsane kaos hediyesi. Yani bu açılmayla beraber efsanevi kaos hediyeleri belki geçerdi diğer ikisini ama hepsinde sınır 100 hocam. Birazcık geç açıldın. Ama hala devam ediyor ilginç bir şekilde oğlum. Bana bitti gibi geliyordu ya. Ya animasyonu açılması zor ya arkadaşlar. Sanki böyle çok açmışım gibi geliyor ama işte aslında o kadar çok açmamışım.
100 tane çünkü açtık. Ve hala bitmedi. Aslında bana ama 200 tane açmışım gibi hissettiriyor şu an. Legendary dedi ve arkadaşlar Spike'ı da aldım. Ve tam bu sırada açılımda bitti arkadaşlar. Evet. Şimdi tek tek karşılaştırma zamanı. Evet, efsanevi kaos hediyelerinden 10.000 mücevher çıkartırken efsanevi hediye kutularından 30.500 mücevher ve efsanevi star hediyelerinden de 11.500 mücevher çıkartmışız. O yüzden burada kazanan arkadaşlar efsanevi hediye kutusu oldu. Diğerlerine karşı 1-0 öne geçmiş oldu. Altına bakıldığında efsanevi kaos hediyelerinden 61.000 altın çıkartırken efsanevi hediye kutularından 29.000, efsanevi star hediyelerinden ise 50.000 altın çıkartmışız. Yani burada da kazanan efsanevi kaos hediyeleri oldu. Ve şu an efsanevi star hediyesi 0, efsanevi hediye kutusu 1 ve efsanevi kaos hediyesi 1 oldu. Elmasa geldiğimizde tabii ki de burada da kazanan arkadaşlar efsanevi hediye kutusu oldu. Çünkü diğerlerinden elmas bile vermiyor yani. 100 elmas çıkartmıştık bildiğiniz gibi. Burada da puanını 2 yapıyor abi efsanevi hediye kutusu, yani 2 puan efsanevi hediye kutusu, 1 puan efsanevi kaos hediyesi, 0 puan efsanevi star hediyesi oldu. Karakterde ise efsanevi kaos hediyesinden gördüğünüz gibi abi 19 karakter çıkartmışız. Bu sayı efsanevi hediye kutusunda 9'du. Efsanevi star hediyelerinden ise tam 26 tane karakter çıkartmıştık. O yüzden burada da kazanan efsanevi star hediyeleri oldu abi. Ve puan durumu şöyle oldu. Efsanevi hediye kutusu 2, efsanevi kaos hediyesi 1, efsanevi star hediyesi de 1 oldu. Onun haricinde kostüm ve rozet üçünden de çıkmadığı için son durumda abi efsanevi hediye kutuları 2, efsanevi kaos hediyeleri 1 ve efsanevi star hediyeleri de 1 oldu ve efsanevi hediye kutuları günün kazananı olmuş oldu abi. Bu uzun süren günün kazananı efsanevi hediye kutusu olmuş oldu 2-1 ile beraber. Siz aralarından hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın ve matematiksel anlamda tamamen adilane bir VS'de 0-1 hesapta abi 100 tane bir anda açınca tabii ki de kostüm çıkmadı. Bundan nedeni dediğim gibi 0 başta karakter olduğu için arkadaşlar ve bir anda 100 tane açtığım için haliyle kostümde çıkmamış oldu. Ama hepsinde adilane, yani hiçbirinde çıkmadı ve kaynakta vesaire bakıldığında da arkadaşlar kazanana dediğim gibi efsanevi hediye kutusu oldu. Tamamen adilane yapılan bu vs sonucunda bu 3 tane efsanevi enderliğine sahip şeyden kazanan efsanevi hediye kutusu oldu. Tebrik ediyorum. Dediğim gibi ben bir videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Başka da Brawl Stars bölümlerine ve açılım bölümlerine görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.